Merhaba sevgili dostlarım. Bakın bu videoyu çok dikkatli izleyin arkadaşlar. Bu videoyu gerçekten hazine işlerine meraklı, bu işleri hobi olarak yapan herkesin çok dikkatli sonuna kadar izlemesi gerekiyor arkadaşlar. Bakın burada iki tane videoyu arka arkaya ekleyerek size görüntü sundum sevgili dostlarım. Burada bakın karşımızda devasa bir kalp figürü var arkadaşlar. Üstünde de güzelce gözü figür olarak resmetmişler arkadaşlar. Ve bu figür kocaman kocaman bir kayaya oyulmuş arkadaşlar. Yani buradan şunu anlıyorsunuz arkadaşlarım. Hazinenin ne kadar büyük olduğunu figürün büyüklüğü bize gösteriyor. İşçiliği görebiliyorsunuz. Üstünde daha farklı işaretler de var. Onlara yakın zamanda oraya tekrar gidip bu keşfimizi tekrar orada size tek tek anlatacağım. Bakın hemen karşısında kayayı gösterdim. Arka tarafına doğru dolanacağız şimdi sevgili dostlarım. Bakın bu figür çok önemli. Bu işlerle ilgilenen arkadaşların bu videoyu sonuna kadar izlemesini özellikle rica ediyorum. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar eklemeleri? Burası bir kraliçe mezarı sevgili dostlarım ve üzerinde hediye kasaları dediğimiz e, kasacıklar da muhtemelen mevcut. Bunun için tabii ki araştırmak gerekiyor. Ben hatta gördüm e, videoları dikkatli izlediğimde videonun başka bir e, burayla ilgili çektiğim videoda e, dışarıya doğru kabartma olarak bir hediye kasası vardı. Gidince onu da kontrol edeceğiz sevgili arkadaşlar. Bakın çevresini dolaşacağız. Karşıda da çok güzel bir e, kayamız mevcut. Bakın burada arkadaşlar en dikkat edilecek hususlardan birisi bu doğal gibi görünen kayaların horasandan yapılıp buralarda bir şeyi figür olarak size anlatması. İşaretleri çok dikkatli ama çok dikkatli kontrol etmeniz gerekiyor. Bakın karşıda tepede bir figür var. Orayı da ayrıca video olarak çekeceğim size. Bakın arkadaşlar figürümüzün arkasına, yani kalp figürümüzün arkasına dolaşınca buraya adamlar kocaman bir duvar yapmışlar. Horasan'ı görüyorsunuz. Çok detaylı, çok güzel, çok titiz bir çalışma yapılmış. Bu duvarı muhtemelen arkasında bulunan mezarı korumak için yapmış olabilirler sevgili dostlarım. O, o zamanki amaç neydi? Nasıl bir şey hayal etmişler? Nasıl bir şey yapmışlar? Bunu şimdi gözlerimizde anca canlandırabiliriz. Fakat bakın burada üçgeni görüyorsunuz sevgili dostlarım.
Adamlar bunu yaparken buradaki bütün işaretler bu hazinenin nerede olduğunu bize anlatıyor. Bakın biz mezarcı değiliz. Biz hazineciyiz arkadaşlar. Biz mahzen peşindeyiz. Buradaki gördüğümüz her yeri kazacak, edecek de değiliz. Daha önceki videolarımda da anlatmıştım. Biz bu sene iki tane net belirlediğimiz yer için izinli kazı başvurusu yapacağız. İzin çıktığı takdirde de bunları kanalımızdan bizi takip eden arkadaşlara canlı yayınlayacağız. Bakın görüyor musunuz kabartmaları arkadaşlar? Bunların tabi tek tek dedektörle kontrol edilmesi gerekir. Hediye kasası burada da olabilir sevgili dostlarım. Ve oradaki hafif yuvarlaklık, bakın önünde güzel kesme bir taş yapılmış. Bunların hepsi bize bir şey anlatıyor arkadaşlar. Bakın kanalı görüyor musunuz? Taşa kanal yapılmış. Bakın burada üçgen. Bunun altında arkadaşlar giriş olabilir. Tabi giriş var diyemeyiz. Ee, araştırmak, alan taramayla girip boşlukları e, tespit etmek, oradaki mezarların yukarıdan odasını çiziyor mu çizmiyor mu, bunların hepsi çok önemli detaylar. Bu ilk videomuz. Bunun arkasından bir de e, bu dokuz dakikalık ben bir video daha ekledim. Daha önceki e, kasa ve kalp figürü gösterdiğimiz bu iki videoyu özellikle ekledim birbirine. Sonuna kadar izleyin diyorum ki işaretleri net öğrenin arkadaşlar. Kraliçe mezarı nedir? Nasıl olur? Kalp figürü nedir? Bakın bunlar kayalara yapılmış yere. Bir de e, ayağımızın altında üstünde gezdiğimiz kayaların üzerine küçük e, kalpler de yapılmış ya da karşımızda küçük kalplerle yapılmış e, kalp figürleri de görebiliyorsunuz. E, sitelerde, Facebook'ta, başka kanallarda resimli olarak yorum isteyen arkadaşların attığını daha önce görmüşsünüzdür muhtemelen. Bunu neden söylüyorum? Bu işle meraklı arkadaşlar. Görüyorsunuz bunları. Bunların ne anlama geldiğini sağa sola sormanıza gerek yok. Bakın bizim kanalımız biraz daha eğitici ve öğretici amaç taşıyor arkadaşlar. Biz kazı yaparak işte her gün küp küp altın bulan, daha doğrusu <laughs> bunu senaryo olarak bulduğunu gösteren insanlar değiliz. Biz biraz daha eğitim amaçlı, insanların daha bilinçli bir şekilde tarihe, doğaya zarar vermeden bu işlerden nasıl, bu hobiyi nasıl geliştirebilir? Bu hobiden para kazanmak istiyorsa işte müzeye nasıl verilir, izinli kazı nasıl yapılır, ileriki aşamalarda bunları da göstereceğiz. İşaretler nedir, ne değildir, nasıl işte bir çözümleme gerektirir. Bilgimiz doğrultusunda bunları da anlatıyoruz. Hatta size şunu da söyleyeyim. Videoları yayınladıktan sonra Gerçekten bizden daha ileri seviyede olan insanların e, dönüp yorumlarla, gerek mesajlarla bize gözümüzden kaçan yerleri de e, çoğunlukla bildirdiğini söyleyebilirim. O zaman da bakıyoruz ki evet, bu bizim gözümüzden kaçmış. E, onu araştırmasını yapıyoruz. Videoların onların belirttiği zamanlamasına girip tekrar tekrar izliyoruz. Ya evet, bu arkadaşın dediği doğru, biz bu bilgi bizde eksikmiş diyerek kendi bilgilerimizle tamamlıyoruz arkadaşlar. Bakın Horasan'ın ne kadar güzel işlendiğini, karşıda üçgenin mahzen verdiğini biliyorsunuz. Hatta mahzenin ön tarafta e, çizgiyle gösterdiği yönde, az önceki kalp figürünün olduğu tarafta, yani burası arkası zaten, oraya da yön verdiğini görebilirsiniz sevgili dostlarım. Mahzenli yerler genelde tuzaklı olur arkadaşlar. Bayan mezarları, yani bir de böyle büyük bir e, kalp figürü işlenmiş bir kayayı gördünüz. Bu şekilde yerler kesinlikle tılsımlı, tuzaklı dediğimiz yerler arkadaşlar. Buralarda bilgisiz, ekipmansız çalışmanın imkanı yok sevgili dostlarım. Yani oradan bir şey çıkartacağım derken, mahzeni bulacağım derken üstünüzde kayaları bulabilirsiniz. Zehirli bir alana temas edebilirsiniz. Gaz vardır, gazdan zehirlenebilirsiniz. Sevgili dostlar, bu işin şakası yok. Öncelikle bunu aklımıza yazıyoruz. Bakın mükemmel bir alandayız. Ha, sol tarafta bir yüz figürü gördüm. Videoyu daha önce çektiğim için o yüz figürünü şimdi size gösteremiyorum. E, kayıt yaptığımdan dolayı. Ama tam şu kafamızı kaldırdığımızda solda gerçekten kocaman bir kafa figürü var arkadaşlar ve bayan figürü. Kafasında taç olduğunu da düşünüyorum. Geriye dönüp orayı tekrar izleyebilirsiniz. Bir an geliyor gidiyor. Bakın burada üçgeni görüyor musunuz arkadaşlar? Bu aslında X işareti. Yani mezarlarda kullandığımız X işareti arkadaşlar. Ve X'in alt tabanı nereye V vermiş, ters V vermiş? Ön tarafına. Yani burada aslında tek bir giriş olduğunu düşünmüyorum. Girişlerden biri bunun ön tarafında, ölçümlerini henüz yapmadık. Ee, yaklaşık beş metre on metre aralığında olabilir. Ee, boşluk testi yapmamız gerekiyor dediğim gibi. Boşluk tespitini yaptıktan sonra bir de alan taramayla derinlik tespiti yapmak lazım. Giriş bu ön tarafta, yani bizim durduğumuz yerde bir yerde bir girişimiz var sevgili dostlar. Bunu bir aklımıza yazalım. Öbür tarafta kalp figürünün olduğu yerde orayı temsil ediyor sevgili dostlar. Orada bir kasa, öbür tarafta e, bir ikinci, üçüncü dakikalarda yanlış hatırlamıyorsam Bir kasamız vardı. Bunlar kayalara kabartma halinde. Tabii bu, bu şekilde görünen yerlerin hepsi kasa olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Şimdi o videomuz bitti. Bu da ikinci videomuz sevgili dostlar. Bakın ne dedim? Sonuna kadar izleyin. Şimdi bakın kalbi görüyor musunuz sevgili dostlar? İlk videoda kalbin üst kısmındaki göz burada da var arkadaşlar. Yani bu statüsü çok yüksek, hatta kraliçe mezarı diyebileceğimiz. Diğer video benim için aslında daha önemli. Burayı şimdiye kadar hep el üstünde tutmuştum ama diğer videoda o söyledim ya size, e, hani bir an gelip gidiyor bir kafa figürü var. Bir bayanın, yani kraliçe diyebileceğimiz bir bayanın, hatta tacı da kafasında görünüyor olabilir. Ben o gün ona dikkat etmemişim. Yakın zamanda inşallah gideceğim, çekeceğim. Orası bir de çok daha büyük bir alan, çok daha büyük bir anıt arkadaşlar. Bakın burada da aynı şekilde adam kalbi yapmış, sevgisini oraya kazımış, sevgilisini burada bir yere gömmüş. Tamam, yanında da hemen kasamız var. Hediye kasamız diye tabir ettiğimiz. O da güzel. Burada arkadaşlar bu adam buraya bu sevgilisini gömdüğü zaman kesinlikle ayrıyetten bir de mahzen yapıyor. Ve mahzenin içine de arkadaşlar artık kralsa kral, şey kralın karısıysa kraliçe, işte ya da o günkü şartlarda bu mezarı yapabilmek için çok statüsünün yüksek, yani zengin olması gerekiyor. Bu zengin vatandaş buraya gömdüğü bayana arkadaşlar ithafen oraya bir mahzen yapıp onun sevdiği mücevheratını, işte dönemin paralarını, yani güzel bir şekilde oraya saklıyor arkadaşlar. Yani bunda değişik rivayetler var. Ölümden sonra yaşam, işte ihtiyacı olan malzemeler. Hani orada uyandığı zaman yanında kapkacak, kişisel eşyalar artı işte bir miktar para, bir miktar işte takı, krallarda mesela e, kılıç, işte o dönem kullandığı bastonu vesaire vesaire gömülen, daha sonra açılıp da işte önümüze örnek olarak koyulan yerler gördük. Müzelerde de gittiğiniz zaman bu şekilde e, videolarda görebilirsiniz arkadaşlar. Açılmış yerleri gösteren videolar var. Şimdi bakın bu benim için gerçekten çok güzel bir yer. Fakat öbür taraf arkadaşlar sonradan fark ettik. Birçok işareti o gün biraz da yorgunduk. Göremediğimiz şeyleri sonradan gördük arkadaşlar. Öbür yer, yani ilk videonun dokuz dakikasında anlattığım yer buradan çok çok daha muhteşem bir yer. Heykeline kadar yapmışlar. Tamam, burada da gerçekten muhteşem bir sanat eseri görüyoruz. Öbür taraf benim için şimdiki ilk oraya gittiğimde heyecanla bakacağım yer arkadaşlar. Bakın Hazine işleri güzel bir hobi. Bundan bir şey kazanacağım, bir yerleri kırayım, patlatayım diye uğraşmayın arkadaşlar. Zaten karşımızda bu keşfettiğimiz yerler gerçekten muhteşem sanat eserleri. Ve buraların kırılmasını vesaire vesaire biz istemiyoruz. Tahrip etmeyin. Durduk yerde şu karşıda kaya, kayayı kasa dediğimiz yer, ya gidip de oraya iki murç iki çekiçle patlatalım diye düşünmeyin. Bakın bu kendi başına zaten muhteşem bir sanat eseri. Adam aşkını buraya gömmüş ve bize de bunu bilebilmemiz için, gördüğümüz zaman anlayabilmemiz için bir sanat eseri bırakmış sevgili dostlar. Muhtemelen zamanında burada e, yazılar da mevcuttur. Zaman içerisinde tahminen rüzgar erozyonu dediğimiz şekilde kaybolmuş gitmiştir. Ama şu güzelliğe bakın sevgili dostlar. Bu güzelliğe ben mesela kıyamıyorum. Ama özellikle sırf size bazen mesela mezarı açmayacağız arkadaşlar. Bunu aklınızdan çıkartın. Ama güzel mahzen veya eşkıya gömüsü dediğimiz yerleri tespitini yapacağız önümüzdeki aylar içerisinde. Ve biz burayı sadece sizin merakınızı gidermek için, bunun için biz bir bütçe ayırdık. Hani müzeye ödenecek para, işte masrafları vesaire vesaire. İki yer için bütçe ayırdık ve biz size sadece onu göstermek, merakınızı gidermek, neler çıkabiliyor bunları göstermek için inşallah izinlerimizi alıp açılımını yapacağız sevgili dostlarım. Bakın arkadaşlar, bu güzelliklere ben kıyamıyorum izlemeye. Siz de gittiğiniz yerlerde bulduğunuz her yeri lütfen patlatmayın, tahrip etmeyin sevgili dostlar. Arkadaşlar sağlıcakla kalın, hoşça kalın, sevgiyle kalın.